Evet, merhaba arkadaşlar. 11. sınıf fizik yüklü parçacıkların manyetik alan içindeki hareketini inceleyeceğiz bugün. Herkese merhabalar. Aslı Sinem Atlamaz, Hasan Coşkunçay, Dilan Kulu, Fatma Erdem, Musa Akdağ buradalar. Merhaba arkadaşlar. Evet, konumuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki dersimizde sağ eli kullanmayı, manyetik alan, işte akımın yönü, manyetik kuvvetin yönü, bunu bulmayı öğrenmiştik. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar bakın yine sağ elimizi kullanacağız. Burada dört parmak yine manyetik alanın yönünü göstermiş olacak. Şöyle koyduğumuzda, yerleştirdiğimizde baş parmağımız bu manyetik alan içerisine belli bir hızla giren bu parçacığın hız vektörünün yönünü gösterecek arkadaşlar. Baş parmağımız. Ve tabii ki avuç içimiz yukarı yönde, bakın burada. Şu F harfiyle gösterilmiş manyetik kuvveti göstermiş olacak. Belli bir manyetik alan içerisine bakın şu an burada görüyorsunuz. Sayfa düzleminden içeri doğru manyetik alan çizgileri. O zaman ne yapacağız? Dört parmağımızı sayfa düzleminden içeri doğru koyduk. Bakın siz de aynı şekilde benimle beraber şu an izlerken masa üzerinde mesela bu işlemi tekrarlayabilirsiniz. Mesela sayfa düzleminden içeri doğru dört parmağımızı koyduk. Çünkü dört parmak manyetik alandı. Baş parmağımız bakın ne oluyor? Hız vektörünün yönü. Bu parçacığın hız vektörünün yönü. Ne oldu şimdi? Avuç içimiz bakın nereye gösteriyor? Yukarıyı gösteriyor. O zaman bu parçacığa etki edecek olan yukarı yönde bir manyetik kuvvet var diyebiliriz. Dört parmak manyetik alan, manyetik alan. V ile gösterilen hız, burada parçacığın hızı ve F ile gösterilen de manyetik kuvvet diyeceğiz. Evet, umarım anlamışsınızdır. Hocam tanışsaydık demiş Hasan Coşkunçay. Evet, ben fizik öğretmeni. Bu kadar. Bunu söyleyebilirim. Negatif yükler için baş parmak yükün hareket yönünün tersi yönünde tutulacak arkadaşlar. Burada az önce yaptığım işlem, şu az önceki işlem, bakın pozitif yükler için geçerli. Negatif yükler için şuradaki hız vektörünün yönünü ters alacağız. Bakın yine dört parmak manyetik alanın yönü, baş parmak yukarı yön, yani şu tarafa doğru. O zaman avuç içim sayfa düzleminin içeriği gösterdiği için ne olacak? İçeri doğru bir manyetik kuvvet oluşmuş olacak. Yani artı yükün tam tersi işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın sağa doğru manyetik alan çizgileri var. Bu manyetik alan çizgilerine dik olarak bir parçacık, yüklü bir parçacık fırlatıldı diyelim. Q yüklü, artı Q yüklü bir parçacık fırlatıldı diyelim ve hızıyla dört parmak manyetik alanın yönünü gösterecek. Hız vektörü hangi tarafa? Aşağı doğru. O zaman elimi çevirmem gerekiyor bakın. Umarım omzumu çıkartmam bu şekilde.
Şöyle göstermeye de çalışayım. Evet. Dört parmak manyetik alan. Baş parmağım burada hız vektörünün yönü. Avuç içim size doğru değil mi? Yani sayfa düzleminden dışarıya doğru. Sayfa düzleminden dışarıya doğru olduğu için ne olmuş olacak? Şu şekilde yapabiliriz bakın. Sayfa düzleminden dışarıya doğruyu böyle yuvarlak içinde noktayla gösteriyoruz. Ve bu şekilde bir manyetik kuvvet oluşur diyebiliriz. Ve şunu söylememiz gerekiyor. Eğer manyetik alana dik olarak, tam dik olarak bu parçacığı atarsak buna etki edecek olan manyetik kuvvet maksimum değerinde. Maksimum değerinde. Ama siz manyetik alan doğrultusunda bu parçacığı, yani yüklü olan bu parçacığı eğer fırlatırsanız aşağıya ya da yukarı fark etmez bakın. Bunun doğrultusunda olsa, manyetik alan doğrultusunda atarsanız ne olmuş olacak? Herhangi bir şekilde manyetik kuvvet etki etmez dememiz gerekiyor. Bakın bunlar son derece önemli. Üniversite sınavında karşınıza çıkacaktır. Mesela bu şekilde verdiğinde size bu parçacığın üzerine manyetik kuvvetin etki etmeyeceğini bilmeniz gerekiyor. Öncüllerin birinde bunu yazabilir. İşte manyetik kuvvet etki etmez diyebilir parçacığa. Burada mesela buna benzer bir şekil verir. Der ki size parçacığa maksimum değerde manyetik kuvvet etki eder diyebilir. Öncüller bu şekilde hazırlanırsa bu konunun gerçekten iyi öğrenilmesinde fayda var diyoruz. Hocam eliniz nasır tutmuş. Evet, çok fazla video anlatıyoruz arkadaşlar. Yani böyle aç kapa aç kapa derken, hareket ettirirken havalar da soğuk haliyle çatlıyor. Sorduğunuz için teşekkürler. Bizleri bu kadar düşünmeniz bizleri mutlu ediyor arkadaşlar. Ali Sinem Atlamaz 11. sınıf. Dilan Kulu, Ferhat Ceylan, hocam TYT fiziğim berbat, ne yapmalıyım? Arkadaşlar baştan, sıfırdan başlayabilirsiniz. Hatta şunu bile önerebilirim. Ortaokul derslerini de izleyin. O kadar diyorum. Ortaokuldaki fen bilgisiyle alakalı dersleri de izleyin. Ondan sonra 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf derslerini yavaş yavaş fizikle alakalı yapmaya gayret edin. Oradaki eksiklerinizden dolayı, ortaokuldaki fen bilgisi dersinizdeki eksikliğinizden dolayı şu anda belki zorlanıyor olabilirsiniz. Evet, Hasan derse odaklanın demiş. Evet arkadaşlar, derse odaklanıyoruz. Şu anda 100 kişi aynı anda bizi izliyor. Kocaman bir sınıf halinde dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. Manyetik alan içindeki artı Q ve eksi Q yüklerine etki eden manyetik kuvvetlerin yönlerini gelin birlikte bulalım. Şimdi sizler de kendiniz bulabilirsiniz. Bakın şuradaki şekilde ve buradaki şekilde ayrı ayrı iki tane var. Burada mesela manyetik kuvvet hangi yönde? Burada manyetik kuvvet hangi yönde? Gelin birlikte bir bulalım. Şimdi dört parmak manyetik alanın yönünü gösterecek demiştik. Bakın eksi yüklü bir tanecik mi bu? Dikkat edelim. Evet, eksi yüklü. Ne dedik az önce? Normalde artı yüklü olsaydı baş parmağım aşağıya gösterecek dedim. Bakın hız vektörü aşağı yönde. Ama eksi yüklü olduğu için çevirdim. Dört parmağım manyetik alanı gösteriyor. Eksi yüklü olduğundan dolayı hız vektörünün eksi bileşenini alıyorum yukarı yönde. O zaman ne oldu? Sayfa düzleminden dışarıya doğru, yani size doğru bir manyetik kuvvet oluşuyor.
Manyetik alanın yani burada yönü sayfa düzleminden dışarıya doğru. Şu şekilde gösterebilirim. Hatta yazalım. Sayfa düzleminden dışarı. Bunun anlamı bu. Sayfa düzlemi burası olmuş oluyor. Bu düzlemden dışarı doğru. Genellikle şunu fark ettim. Öğrencilerimle alakalı da aynı şekilde aynı sorunları yaşıyoruz. Sayfa düzleminin ne olduğunu bilmiyor. Ya da işte sayfa düzleminden dışarı demek ya da içeri demek ne, yani hangi anlama geliyor bunu bilmiyor. Arkadaşlar sayfa düzleminden dışarı demek bir okun ucunu düşünün, tamam mı? Okun ucunun size doğru geldiğini düşünün mesela. Şu anda size doğru geliyor bakın. Böyle geldiğini düşünün. Ok sizden uzaklaşırsa mesela fırlattınız diyelim. Ok sizden uzaklaşıyor. Hatta şunu da şöyle yapayım. Okun arka kısmı şöyle çarpıyla göstermeye çalışayım. Evet, okun arka kısmı bakın ne oluyor? Şu şekilde sizden uzaklaştığında nereye doğru gidiyor bakın? Sayfa düzleminden içeri doğru gidiyor. Yani şunu şu şekilde yuvarlak içinde nokta varsa sayfa düzleminden dışarı size doğru okun uç kısmı. Çarpı koyarsak da arkadaşlar şu şekilde okun arka kısmı gidiyor demek. Yani okun arkasından bakıyorum ben demek sayfa düzleminden içeri doğru düşünebilirsiniz. Şimdi buraya geçiyoruz. Avuç içi ne demek demiş bir arkadaşımız. Evet, avuç içi manyetik kuvvetin yönünü gösteriyor. Bu mesela şu şekilde olursa sayfa düzleminden dışarı doğru. Bu şekilde olursa sayfa düzleminden içeri doğru demek. Şimdi manyetik alanın yönünü bakın sayfa düzleminden dışarı doğru vermiş. O zaman dört parmağımız ne olacak? Hemen sayfa düzleminden dışarı doğru ayarladım. Artı yüklü bir tanecik mi? Evet, artı yüklü bir tanecik. Baş parmağımı ne yapmam gerekiyor? Hız vektörünün yönünde koymam gerekiyor. Yerleştirdim. Bakın dört parmağım size doğru, sayfa düzleminden dışarı. Baş parmağım hız vektörü yönünde. Avuç içim nereye gösteriyor arkadaşlar? Bakın şu şekilde aşağıya gösteriyor değil mi? Yani aşağıya doğru bir manyetik kuvvet oluşacak diyebiliriz. Aşağı diyelim anlaşılsın. Aşağı doğru. Ya da eksi y yönü de olabilir. Burası eksi, burası artı y olduğu için eksi y yönünde diyebiliriz. Bakalım cevap veren var mı arkadaşlar? Batman'dan selamlar demiş Ömer. Bizler de selam gönderiyoruz İstanbul stüdyolarından sizlere. Lütfen dersi dinleyelim. Evet, Hasan çok istekli dersi dinlemekte. Ali Kaynak selam vermiş. Berivan Kızar. Bakalım yani konuyla alakalı sorunuz varsa arkadaşlar alabilirim. Bu tür örnekleri de zaten çoğaltacağız ve anlatmaya gayret edeceğiz. Şimdi düzgün manyetik alana dik olarak giren parçacığın veya parçacığa hız vektörüne dik bir şekilde hız vektörüne dik bir manyetik kuvvet etki eder. Bakın hız vektörüne dik diyoruz değil mi? Şurada olduğu gibi ilk başta mesela ne vardı? Sağ el kuralı vardı. Hemen göstereyim şurada bakın. Evet, belli bir hızla giriyor ve hız vektörüne dik bir şekilde bakın. Şurası da dik aynı şekilde.
Şu kuvvetle hız vektörü de birbirine dik olduğu için bir manyetik kuvvet etki eder diyoruz. Peki normalde bu manyetik alan içerisine girmese ne olacak? Pıt pıt böyle dümdüz bir şekilde yoluna devam edecek belki. Ama manyetik alan içerisine girdiğinde ve manyetik alan çizgileri bakın hangi yönde? Sayfa düzleminden dışarı doğru. Yine sağ elimizi kullanacağız. Artı yüklü bir cisim sayfa düzleminden dışarıya doğru olduğu için hız vektörü de sağa doğru olduğu için aşağı yönde bakın ne oldu? Bir manyetik kuvvet etki etti. Şimdi bu aşağı doğru manyetik kuvvet bu parçacığı çekiyor değil mi böyle? Bu tarafa doğru çekiyor. Gel diyor buraya. Bu tarafa doğru geldikçe ne olacak? Parçacık bakın bu şekilde bir yörüngesel hareket çizmeye başlayacak. Yörüngesel hareket çizerken her zaman bakın şuradaki içeri doğru olan şu bileşenler hız vektörüne dik. Şurası hız vektörü. Şu manyetik kuvvet. Bu da manyetik kuvvet aynı şekilde. Bakın hep dik bir şekilde etki ediyor ya da uygulanıyor ve yörüngesel bir hareket göstermiş oluyor. Niye bu tarafa doğru değil? Çünkü aşağı yönde manyetik kuvvet oluştu. Sayfa düzleminden dışarı doğru dört parmağı koydum. Hız vektörünü baş parmak olarak seçtim. Bakın aşağı doğru manyetik kuvvet oluştu. <coughs> Çok affedersiniz. Burası için hesaplayayım. Niye bu tarafa doğru? Yine aynı şekilde bakın. Sayfa düzleminden dışarı doğru koydum. Dört parmak manyetik alan. Şu tarafa doğru bir hız vektörüm var. Ve bu tarafa doğru bakın yine şu bileşen için, avuç için bu tarafı gösteriyor bakın. Şunun için böyle yaparsam bakın ne oluyor? Sayfa düzleminden dışarı doğru manyetik alan, baş parmak, hız vektörü ve şu tarafa doğru bakın bir manyetik kuvvet etki etmiş oldu. Şimdi gelelim buraya. Sayfa düzleminden içeri doğru manyetik alan çizgileri var. Dört parmağı sayfa düzleminin içeri doğru koyduk. Eksi yüklü bir tanecik olduğu için hız vektörünün tersini alacağım. Sağa doğru gidiyordu. Ben sola doğru seçeceğim. Ne olacak o zaman bakın. Ne oldu burada şimdi? Evet. Aşağı doğru gitmesi lazım değil mi? Şu tarafa doğru gitmesi lazım. Şöyle bir yörüngesel hareket yapacak. Bunu artı yüklü verseydik ne olurdu? Evet, artı yüklü verseydik sayfa düzleminden içeri doğru manyetik alan, hız vektörüm bu tarafa doğru gidecek. Bakın manyetik kuvvet yukarı doğru oldu. O zaman aynı buradaki gibi bakın yine yörüngesel bir hareket yapacak diyebiliriz şu şekilde. Artı yüklü olsaydı. Eksi yüklü olduğu için böyle aşağı doğru gidecek. Yörüngesel hareketini yine yapacak. Bu şekilde bakın manyetik kuvvetlerin yönünü tayin edebiliyoruz. Anlayabiliyoruz. Parçacığın hız büyüklüğü değişmiyor arkadaşlar. Burada da V kadar, burada da V kadar. Aynı şekilde burada da V kadar. Peki değişen şey ne? Yönü değişmiş oluyor. Parçacığın yönü değişiyor ve yörüngesel hareket yapmış oluyor diyoruz.
Hocam TYT fiziğe ne zaman başlayalım demiş. Şu an yani hemen başlayabilirsiniz. Zaten bu zamana kadar başlamamanız sıkıntı. Yani şu ana kadar zaten çoktan bitirmeniz gerekiyordu. Parçacığın manyetik alan içindeki çembersel yörüngesinin yarıçapı demiş. Evet. Bu yörünge az önce gösterdiğimiz şu hareket boyunca bakın şuradaki yörüngenin yarıçapı. Şuraya göre diyelim mesela R. İşte buraya göre R diyelim. Bu yörüngenin yarıçapı arkadaşlar bir kere parçacığın kütlesine bağlıdır. Kütlesine. Çünkü kütlesinden kaynaklı ne olacak? Bir ağırlık meydana gelecek. Ağırlıktan dolayı da mesela aşağı doğru onu çekmeye çalışacak. Yerçekiminin etkisiyle. Hızının büyüklüğüne bağlı. Yük miktarına bağlı. İşte Q mu, 2Q mu, artı mı, eksi mi bunlar önemli. Ve B manyetik alanın şiddetine bağlı olarak değişir. Bunu mesela örneklerle nasıl açıklayabiliriz size? Artı Q yüklü ve M kütlesine sahip bir cisim. Burada da yine artı Q yüklü ve 2M kütlesine sahip bir cisim var. Hızları aynı, yükler de aynı, manyetik alan şiddetleri de aynı. Değişen şey ne bakın? Kütleler farklı. Arkadaşlar kütle artarsa eğer ne olmuş olacak? Parçacığın başlangıçta sahip olacağı kinetik enerji daha fazla olacağı için manyetik alana girdiğinde daha geniş bir yörünge yarıçapına sahip olacak. Mesela burada hangi yönde gideceğini bulalım hemen hızlıca. Manyetik alan 4 parmak, hız vektörü sağa doğru aşağı doğru gidecek. Yani şu şekilde bir yörünge izleyecek. Diyelim ki buradaki yörüngenin yarıçapı 2R kadar. Buraya girdiğinde ise kütlesi daha az olduğu için kinetik enerjisi de başlangıçtaki kinetik enerjisi de daha az olacak ve haliyle bu manyetik kuvvetten daha fazla etkilenecek. Daha fazla etkilenince ne olur arkadaşlar? Kütlesi büyük olan parçacığı yarıçapı daha büyük değil daha küçük olmuş olacak. Şurada o zaman kütlesi daha küçük olduğu için şu şekilde bunun yarıçapına baktığımızda R diyelim mesela. Kütlesi az olursa yarıçapı da daha az olmuş olacak. Kütle arttıkça kinetik enerji artacağı için daha geniş bir yarıçapla dolanmış olacak. Ama bunun kütlesi daha az olduğu için kinetik enerjisi daha az ve manyetik alandan daha fazla etkilenecek ve hızlı bir şekilde yarıçapı küçük olacak şekilde, yörüngesi dar olacak şekilde bir yol izlemiş olacak. O zaman kütle ile yörünge yarıçapı doğru orantılı mı? Evet, doğru orantılı diyebiliriz. Kütlesi büyük olan parçacık yarıçapı daha büyüktür diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Hocam size önemli bir sorum var. İki derstir adımı Ali diye okuyorsunuz. Aslı Sinem Atlamaz. Benim adım Aslı Sinem Atlamaz. Neden hocam? Bilmiyorum yani üstüne mesela Ali Kaynak diye bir arkadaşımız var. O yazmış. Belki onu okuyorum. Sen o zannediyorsun. Bakıyoruz hemen. Başka. F eşittir M çarpı A demiş. O arkadaşlar normal dinamikte falan kullandığımız bir şey. Newton'un ikinci kanunu F eşittir ma, kütle çarpı ivme.
Burada arkadaşlar bakın hız vektörü var. Yani hızın bir büyüklüğü var. Kütle var. O zaman kinetik enerjiyi düşünmemiz lazım. Kinetik enerjisi büyük olanın haliyle yörünge yarıçapı da daha büyük olmuş olacak. Yani manyetik alandan daha az etkilenebilir diyebiliriz. Ve işte manyetik alanın o cisim üzerindeki etkisi diğerine göre daha az diyebiliriz. Bu sebeple yörünge yarıçapı artıyor. Burada ise yörünge yarıçapı manyetik kuvvet daha fazla onu kendine doğru çekmek istediği için ya da etki ettiği için yörünge yarıçapını azaltmış oluyor. Başka mesela evet Aslı Sinem atlamadı. Evet sonunda okuduk. Doğru bir şekilde okuduk. Dilan Kulu, Newton yasaları demiş Oğuzhan Özer. Evet. Başka Sinem Genç, Yaren Yüksel. Soru çözeceğiz arkadaşlar. Sorular geliyor. Önce şu örnekleri bir tamamlayalım. Ondan sonra soruları da çözeceğiz. Şimdi kütleler eşitse, her ikisinde mesela kütlesi eşitse ama hızlar birbirinden farklı. Bakın birisi V hızıyla, diğeri 2V hızıyla atılmış. Manyetik alan yönüne bakalım. Burada mesela sayfa düzleminden içeri doğru. Normalde bu cisimlerin aşağıda olması lazım ya. Şu şekilde yaptığımızda bu manyetik alandan bu tarafa doğru gidecek mesela bak. İçeri doğru 4 parmak koydum. Hız vektörü. Ha, gerçi eksi işareti vermiş. Onun için hız vektörünün yönünü diğer tarafa çevirirsem aşağı yönde manyetik kuvvet etki edecek. Aşağı yönde manyetik kuvvet etki edeceği için hızı küçük olanın yörünge yarıçapı küçük, hızı büyük olanın yörünge yarıçapı daha büyük diyebiliriz. O zaman bakın neden? Çünkü kinetik enerji hıza ve kütleye bağlıydı. Hızı büyük olanın kinetik enerjisi büyük. Az önceki soruda ne olmuştu? Hatırlayın. Bakın kütlesi büyük olanın kinetik enerjisi daha büyük olduğu için haliyle enerji korunumundan da buradaki yörünge yarıçapının daha büyük olmasını bekleyebiliriz. Hızı büyük olan parçacığın yarıçapı daha büyüktür diyoruz. O zaman şurada 4 tane faktör vardı. Bakın bunu söyleyelim. Çembersel yörüngenin yarıçapı arkadaşlar parçacığın kütlesiyle doğru orantılı. Yani ne olacak? Parçacığın kütlesi artarsa yörünge yarıçapı artar. Hızının büyüklüğüyle doğru orantılı. Hızının büyüklüğü artarsa yarıçapı artar. Ama yük miktarıyla ve manyetik alanın şiddetiyle ters orantılı. Yük miktarı artarsa yörünge yarıçapı azalır. Manyetik alanın şiddeti artarsa yörünge yarıçapı azalır arkadaşlar. Bakın şu ikisiyle ters orantılı, bu ikisiyle doğru orantılı dememiz doğru bir ifade olacak. Şimdi geçelim yük miktarına bağlılığına bir bakalım. Artı Q yüklü, artı 2Q yüklü. Yine kütlelerine eşit veriyoruz. M ve M şeklinde. Hızlar aynı, manyetik alan şiddetleri de aynı. Şimdi manyetik alanın yönüne göre manyetik kuvveti hesaplayalım. Sayfa düzleminden dışarı doğru manyetik alan çizgileri var. Hız vektörü sağa doğru artı yüklü olduğu için aynı yönüne alıyorum. Bakın aşağıya doğru manyetik kuvvet etki edecek. Yani yine bu tarafa doğru gidecek.
Şu şekilde. Kütlesi küçük olanın yörünge yarıçapı bu sefer daha fazla olacak. Ters orantılı çünkü. Buraya baktığımızda ise kütlesi bak daha büyük olduğu için yörünge yarıçapı daha küçük olmuş olacak. Yükü daha büyük olan parçacığın yarıçapı daha küçüktür dememiz gerekiyor. Bunlarla alakalı arkadaşlar yön belirleme, bu şekilde mesela yarıçap değişimi işte kütleye bağlı mı, hıza bağlı mı, yükün miktarına bağlı mı şeklinde yine öncüllü sorularla karşılaşabilirsiniz. Bunu da cevapladıktan sonra hemen manyetik alana bağlılığını da inceleyelim ve soru çözümlerine geçiş yapalım artık. Evet, daha şiddetli manyetik alana giren parçacığın yarıçapı. Mesela B manyetik alanı bu sefer 2B manyetik alan olmuş. Manyetik alanın şiddeti artmış. Yine kütleler aynı, yükler aynı, hızlar da aynı. Peki yönüne bakalım. Manyetik alanın yönü sayfa düzleminden içeri doğru. Hız vektörünün yönü sağa doğru. O zaman bakın avuç içim yukarıyı gösterdiği için şu şekilde bir manyetik kuvvet etkileyecek. Yani burada tanecik bu şekilde bir yörüngesel hareket yapacak. Manyetik alan burada daha küçük olduğu için buradaki yörünge yarıçapı mesela daha büyük. Burada ise manyetik alan daha şiddetli olduğu için yörünge yarıçapı daha küçük diyeceğiz. Daha şiddetli manyetik alana giren parçacığın yarıçapı daha küçük olur diyoruz arkadaşlar. Hocam elektrik anlatın sırayla arkadaşlar, konular müfredata bağlı olarak gelecek. Şimdi soruya baktığımızda yüklü parçacığın manyetik alan içinde O merkezli ve R yarıçaplı yörüngede hareket ettiği bilinmektedir. Şu yörüngede bakın parçacık hareket ediyor. Şu şekilde çizersek, şöyle kocaman bir daire şeklinde çizersek bu yörüngede hareket edebilir. Yörüngesel, dairesel bir hareket yapmış oluyor. Yörünge yarıçapının artması için neler yapabilirdik? B manyetik alan şiddetini azaltmak demiş. Ve manyetik alanla ters orantılı olduğu için manyetik alan şiddetinin azalması yörünge yarıçapını arttıracaktır. Yapılabilir. Parçacığın alana giriş hızını azaltmak demiş. Hayır, hızla doğru orantılı. Kütle ve hızla doğru orantılıydı. Hız artarsa yörünge yarıçapı da artacaktı. Azaltmak dediği için bu işlem olmaz. Deney eksi Q yüklü bir parçacıkla. Burada deneyi eksi Q yüklü bir parçacıkla yaparsak ne olacak? Sadece yönü değişmiş olacak. Yani yörünge yarıçapı değişmeyecek. Bunu da yapamayız. Cevabımız yalnız 1 diyoruz A seçeneği olarak. Evet, Yakup Toprak A seçeneğini vermiş. Cevap olarak tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Sinem Genç C demiş maalesef arkadaşlar. Fearless Player A demiş. Korkusuz oyuncu demek ki. Bakıyoruz başka. Büşra Cengiz, Fatih Oktay A demiş. Enes Yavuz A demiş. Çok güzel arkadaşlar. Ders demek ki anlaşılmış. Genellikle doğru cevap gelmesinden bunu anlıyoruz. Sayımızın da arttığını söyleyebiliriz bu arada. 110 kişi aynı anda izliyor. Evet. Parçacıkların manyetik alandaki yörüngeleri şekildeki gibi olduğuna göre yük işaretleri nedir? Şimdi bu soruyu ben size bırakayım. Biraz bir 10-15 saniye bekleyeceğim. Bu sırada isim de okuyabilirim. Cevapları alayım sizden. X'in, Y'nin ve Z'nin burada yük işaretleri ne olacak? Hemen bir cevaplayalım bakalım.
Bakıyoruz. Evet, Sinem Genç. Adım Sinan hocam mı? Sinem Genç yazıyor. Bilmiyorum. Ben onu okuyorum. Yusuf Dursun. Hocam öncekini yanlış çizdiniz yörüngeyi demiş. Hangisi? Bakayım. Burada evet, sayfa düzleminden içeri doğru manyetik alan var. Şöyle yaparsak artı yüklü bir tanecik. Bakın sayfa düzlemi içeri doğru yukarı yönde manyetik kuvvet olacak. Yani bu tarafa doğru bir manyetik kuvvet oluşuyor. Eksi yüklü olsaydı o zaman aşağı doğru gidecekti. Bu tarafa doğru. Bunda herhangi bir sıkıntı olmaması lazım Yusuf Can Dursun. Umarım anlamışsındır. Hemen yorumlar kısmında da anlayıp anlamadığını belirtirsen ben de memnun olurum. Evet, cevaplar gelmeye başladı. Artı artı eksi denilmiş, artı nötr artı demiş Solmaz Sezer. Yakup Toprak artı artı eksi demiş. Bakıyoruz, cevaplayamıyoruz. Niye acaba ya? Ben hemen size cevabı anlatmaya çalışayım. Parçacıkların manyetik alandaki yörüngeleri şekildeki gibi olduğuna göre yük işaretleri nedir? Şimdi bakın, şu gördükleriniz B manyetik alanı bunlar. Eklenmemiş. Bunu ekledikten sonra şimdi sayfa düzleminden dışarıya doğru dört parmağımızı koyduk mu? Koyduk. X cismi hangi yönde gidiyor bakın? Sola doğru gidiyor. Yani demek ki buna sola doğru bir manyetik kuvvet etki etmiş değil mi? Buna etki eden manyetik kuvvet sola doğru. Şöyle koyduğumda bakın. Şöyle koyduğumda manyetik kuvvet sola doğru etki ediyorsa bunun hız vektörü hangi yönde bakın? Aşağı yönde. Bu tarafa doğru. Ama X cismi bu tarafa doğru atılmış. Demek ki bunu ben çevirmiş olmam lazım değil mi? Bu tarafa doğru çevirmiş olmam lazım. Ve eksi yüklü olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun eksi yüklü olduğu için bu ne yapacağım? Hız vektörünü ters yönde alacağım. Şu tarafa doğru atılmasına rağmen V hızıyla bu tarafa doğru atılmasına rağmen ben hız vektörünü bu tarafa aldığımda ancak sağa doğru manyetik kuvvet etki edebiliyor buna. X eksi yüklü. Şu herhangi bir şekilde sapmaya uğramamış, yoluna devam etmiş. O zaman nötr bir cisim. Nötr bir cisim. Z ile alakalı da sayfa düzleminden dışarı doğru manyetik alanı koyduk. Bakın manyetik kuvvet hangi yönde etki etmiş? Sağa doğru etki etmiş. O zaman avuç içimi bu tarafa doğru çeviriyorum bakın. Dört parmak manyetik alan. Şu baş parmak hız vektörü. Avuç içimde sağı gösteriyor. Bakın şu tarafı gösteriyor. O zaman sıkıntı yok. Bu da artı yüklü bir cisimdir diyebiliriz. Artı yüklü olduğu için bu şekilde bir manyetik alan ve manyetik kuvvet etkisinde sağa doğru hareket eder diyoruz. X eksi yüklü, Y nötr bir cisim, Z ise artı yüklü bir cisimdir demiş olacağız arkadaşlar. X eksi Y nötr, Z artı demiş. Aslı Sinem Atlamaz. Tebrik ediyoruz. Bakıyoruz başka cevabı veren arkadaşlarımız. Eksi, nötr, artı Enes Yavuz. Evet, güzel. Az önce Enes Yavuz muydu soruyu soran? Yok, Yusuf Can Dursun. Hocam hızı büyük olan parçacığın yönünü yanlış çizdiniz demiş. Hızı büyük olan parçacığın. Hemen bakıyorum. Hızı büyük olan Şurada mı acaba? Şurada. Hızı büyük olan. Bu da değil. Şurada herhalde. Anlatmak istediğiniz bu mu? Bakıyoruz hemen. V, 2V. Sayfa düzleminden içeri doğru manyetik alan. Eksi yüklü olduğu için bak ne yaptık? Baş parmağı hız vektörünün tersi yönünde aldık. Tersi yönde olursa aşağı yönde manyetik kuvvet olur. Bak bu tarafa doğru gider. Eğer söylemek istediğim buysa Yusufcan, yine bunu da açıklamış oldum senin için. Umarım anlaşılmıştır. Evet, bir sorumuz daha var. Bu sorunun da cevabını alayım sizlerden. Evet, eksi nötr artı Ramazan Tamak. Güzel, tebrikler. Hocam artı eksi nasıl yaptık anlamadım demiş Muhammed Salim Akgöz. Tekrar anlatırız, problem değil, zamanımız var. Hemen kısaca böyle 30 saniye içerisinde anlatabiliriz. Arkadaşlar, eğer artı yüklü bir cisimse hız vektörünü aynen alabilirsiniz. Bakın artı yüklü bir cisimse, ama ben yüklerinin işaretini bilmiyorum. Nereden anlayacağım? Bakın yönlerini vermiş bize, hız yönlerini vermiş. V, V, V şeklinde. Hız yönü baş parmağım değil mi? Evet. Peki manyetik alanın yönü sayfa düzleminden dışarı doğru. Hemen koyuyorum şöyle, bakın koydum. X için ne oluyor bakın bu? Bakın. Benim avuç içim normalde solu göstermesi lazım. Çünkü cisim sola doğru gitmiş. O zaman ne yapacağım ben bunu? Bu tarafa doğru çevirmem lazım. Hız vektörünün tersi yönü hangi yük işareti için alınıyordu? Eksi yük işareti için alınıyordu. Bu kadar. Bu eksi yüklü. Y zaten sapmaya uğramamış, dümdüz gitmiş. Dümdüz gittiği için nötr olacak. Manyetik alandan etkilenmiyor ve manyetik alandan etkilenmediği için de manyetik kuvvete maruz kalmıyor. Z'ye baktığımızda ise manyetik alan dört parmak dışarı doğru, hız vektörüm aynı şekilde verilmiş. Bakın avuç içim sağ tarafı gösteriyor. O zaman bu artı yüklü bir cisim olacak. Artı yüklü cisimler için sıkıntı yok. Eksi yükte ne yapıyorduk? Ters yön alıyorduk. Bu kadar basit. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Parçacıklar manyetik alanı hangi noktalardan geçerek terk edebilir denilmiş. Şimdi arkadaşlar burada görüyorsunuz iki tane şekil var. K parçacığı var, bir de L parçacığı var. Sizce bu parçacıklar, bu eksi yüklü, bakın bu artı yüklü. Yük işaretlerine dikkat edin. Yük işaretlerine dikkat edin. Hangi yönde terk ederler? Cevapları alalım. Aslı Sinem Atlamaz 3 ve 1 hocam demiş. Bu 3, bu 1. Bakalım başka 3 ve 1. Dilan Kulu 3 1. Hasan Coşkunçay 3 ve 1 demiş. Bakıyorum başka. Muhammed Uğur 3 ve 1 demiş. Çok güzel. Hemen ispatını yapalım. B manyetik alanı sayfa düzleminden şu da aynı şekilde şu çizgiler manyetik alanı gösteriyor. Şu manyetik alan çizgileri sayfa düzleminden içeri doğru. Eksi yüklü olduğu için hız vektörünün tersini alıyorum. Normalde böyle almam gerekiyordu belki ama hız vektörü bu tarafa doğru eksi yüklü olduğu için tersini alacağım. Ne oldu? Avuç içim aşağıya gösterdiği için şu şekilde dairesel bir yörünge izleyerek 3 numaralı konumdan gidebilir. Yani 2'den ve 1'den gitme ihtimali yok.
Buna 3 dedik. Diğerine baktığımızda bakın ne yapmış burada? Direkt manyetik alanla aynı doğrultuda hız vektörü var. İkisi de aynı. O zaman sapmaya uğramayacak, yoluna devam edecek ve 1 numaralı noktadan çıkıp gidecek diyoruz. Evet, umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Ödüllü soruyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.
Alo, abi ne oldu?
Bir sıkıntı olmuş, onu şimdi yapacağım, düzelteceğim.
Yayında mı?
Yok yok, şeyde.